Şimdi da fark ettim. Yazarken Türkçe yazıyorsunuz. Şiveyle yazmıyorsunuz. Hastane vlog çekeceğim, tövbe yarabbim. Havalar çok soğuk, sen nasıl kısa kollu geziyorsun? Çok mantıklı. Bulunduğum ortamı ısıtıyorum. Hatta ayaklarım üşüdü bu arada şimdi itiraf etmek gerekirse. Benim hemen ayaklarım donar zaten. Hemen ayaklar gitti yani mesela şu an ama sohbet sarıyor yani. Burada oturuyorum. En son canlı açtığında denizdeydin. Hayır, ben denizde yayın açtığımın üstüne 50 tane yayın açtım. Sen gelmemişsin. Benim de öyle. Bizde Q diye bir harf var. Ben onu tanımıyorum. G. Aynen Q'yu G diye okuyorsunuz. Onu da biliyorum. <clears throat> Hakikaten numara istemek ne ya? Allah, yani inanıyor musunuz benim yerinde benim numaramı vereceğime? Bu nasıl bir evren? Hayır, bir sordunuz, iki sor, 10 kez soruldu artık yani. Görmeyeyim görmeyeyim diyorum da kayıtsız da kalamıyorum yani. Deniz yayınlarım özlendi. Garip uşak. Verir bu arada. Hayır ya, niye vereyim ya? En son yayın açtığında Eserekli çıkmıştı. Doğa çok tatlısın. Teşekkür ederim abicim, sağ ol. Özelden numaranı yaz, arayayım. Çok uzaydasınız ya şu anda. Tarkan Aslan'ın yayında numara <laughs> verdiği evren. Abi sen benim YouTube'da iki tane videomu beğenip yorum attın. Evet. Hatırlıyorum. Hatta sen şeydin galiba, bu gidişle böyle giderse bütün videolarım sen olacaksın diye bir video atmıştım. Ben onda da yorum atmıştım. Çünkü Eserekli şarkısını kullanmıştım. Eski hesabıma yorum yapmıştım. Ben öyle, ben hep atıyorum size. Bakıyorum yani. Bu kadar insan yalan söylemiş. Yeni gelenler oluyor Nazlı, merhaba. Chat biraz gerilmiş gibi yani, yeni gelmiş gibi. O TikTok hep böyle ya. TikTok hep böyle. Sen bana çok tatlı bir fotoğrafını atmıştın. Aynen aynen evet. Instagram postum. Merhaba Nazlı, yeni şarkım çıktı. Dinle. Şey yapıyorlar ya, seni çok seviyorum yazmış Meryem. Teşekkür ederim abicim, iyi ki varsın. Şey yapıyorlar ya, içerik... Evet Elif ya, yeni şarkım derken bile ağzım kulaklarıma varıyor gerçekten. Arkadaşlar içerik üretmekten yorulduk. Lütfen gelin şu şarkıyı dinleyin yani. O yani. Aramızda <coughs> karlı dağlar diye işte. Aa, bizim sınıfta Tarkan abi bir tek ben tanıyorum demiş. Korktum. Neye ses aldım? Söylemem. Bir şey gördüm chatte. Size döner. Herkes bir şarkıya nasıl başladım? Şarkıya başlamak bu düşünüyorum yani. Abi seni gördüğümde aklıma yazın akşam 6'da küçücük bir altın çiçek kondurdu burama. Broş. Broş taktı.
Allah bilir hangi şarkıyı size haber ettim. Reklam ettim. Kalp yapar mısın? Edit yapacağım. Al. İki tane aslında ikide uyumam lazım. Ya ben bugün çok uyudum ya. Çünkü ya öyle uyku saatim öyle. Dün de 1.30'da yattım. Ya ben genelde o saatlerde yatıyorum. Arkadaşlar bakmayın, ben normalde 4'te 5'te yatıyordum gece sabahları yani. Sabaha karşı uyuyordum. Çünkü çok işim oluyordu. Video çek, editle. Onu tekrar görmeye devam edersem yayını komple kapatacağım herhalde. Diyorum. Galiba yayını ben kapatacağım birkaç dakika. Esneme siz de. Ulti açtı. Zaten uykumuz var. Uykum mu geldi? Artık yani akşam saatler artık şey oldu yani, gitti. Birazcık yavaşladık. Niye kapattım? Çünkü kırmızı. Çünkü. Hoş geldin. O zaman bir kere daha dinleyelim Eser Ekli'yi, sonra kapatalım. Ya kapat artık internetimizi. Kapatacağım, kapatacağım. Benim de